Merhaba, ben Sıla Koç, 23 yaşındayım, Kıbrıslıyım. Roma'da Kıbrıs'tan geldim yüksek lisans eğitimim için. 31 Ekim'de geldim, tam olarak 31 Ekim 2023. Eğitimim çünkü Ekim ayında başladığı için Ekim'de geldim. Yaklaşık 6 aydır buradayım. Aslında benim için bayağı zor oldu bulmak ama şu an buldum ve odamdan çok memnunum. Eur bölgesine bağlı Torino'da konaklıyorum şu an. 3 yatak odalı bir apartmanda kendi özel banyolu bir odam var. Gayet memnunum. Çok özel bir sebebi yok aslında ama liseden beri hayalimdi benim İtalya'da okumak. O yüzden şu an hayalimi gerçekleştirdim. Eğitime tabii ki öncelikle eğitime dikkat ettim. Aynı zamanda tabii ki ücretlere. Çünkü şu an gidiyor olduğum okul, özel okul. O yüzden biraz yani aşağıda tutabilmek çok önemliydi benim için fiyatları, döviz kurlarından kaynaklı. Bu şekilde önce eğitim, sonra ücretler. Şimdi okulum aslında üniversite değil, business school. Dolayısıyla daha böyle kariyer odaklı bir okul. O yüzden bizi sürekli olarak büyük şirketlerle görüşmelere gönderiyorlar. Böyle yani daha kariyer odaklı bir okul olduğu için aslında hem eğitim hem kariyer alanında kendimizi geliştirmemize imkan sağlayan güzel bir okul.
Mesela en büyük şu an aklıma gelen Ferrari, Bulgari, Fendi gibi böyle büyük hem İtalyan hem dünya çapında bayağı büyük ünlü şirketlerle çalışıyoruz. Aynı zamanda tabii küçük, daha küçük ama gene large company diye geçen şirketlerle de görüşmelerimiz oldu. Yani benim için çok kolay oldu. Ben Kıbrıs'tan, yani çok küçük bir ülkeden gelen biri olarak söylüyorum. Benim adaptasyonum hiç zor olmadı Roma'ya. Roma gibi büyük ve kalabalık bir şehre. Okulumdaki öğrencilerin, sınıfımdaki öğrencilerin de uluslararası olmasının bunda çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Yani benim için zor olmadı. Benim için açıkçası çok iyi, çok iyi geçer. Yani ben çok aşırı memnunum. Fiyatlar belki bir tık fazla olabilir ama açıkçası daha uygununu da Avrupa'da bulabilmek mümkün mü emin değilim. Dolayısıyla ben çok, çok memnunum. Yani eğlence mekanları, ben kendimi çok güvende de hissederim açıkçası Roma'da. Yani tek başıma bir yerlere gidebiliyorum, gezebiliyorum. Çok güvende de hissederim kendimi. En büyük artısı sanırım Roma'nın mimarisi ve gördüğümüz, mesela arkadaşlarımızdan kahve içelim dedik veya nerede buluşalım? Trevi Fountain. Yani insanlar hayatında bir kere bile Trevi Fountain'ı görmek için bilmiyorum nelerini verir ve bizim için rutin günlük bir şey. O yüzden ben Roma'nın mimarisine aşığım. En büyük eksisi ulaşım olabilir çünkü bir tık gecikmelerden dolayı, yani o da çok da zorlu değil aslında ama en büyük eksisi bu olabilir. Ben Rome Business School'da okuyorum. Okulumdan gayet memnunum. Eğitimi gayet iyiydi. Profesörlerimiz gayet kendi çaplarında eğitimli profesörlerdi. Ben International Management yüksek lisans yaparım International Management alanında. Derslerimiz daha böyle genel, şöyle söyleyebilirim. Accounting de aldık, Finance da aldık, Management da aldık. Yani önce böyle Managerial Core diye böyle daha genel bilgiler, bir iki hafta daha genel dersler verildi. Ondan sonra daha böyle deep kendi alanımızla ilgili dersler görmeye başladık. Zaten birçoğu İtalyandı ve öyle olmasına rağmen İngilizceleri falan gayet iyiydi. Eğitim aktarma açısından gayet başarılıydılar. Hepsi zaten kendi çapında dediğim gibi eğitimleri de çok iyi, backgroundları da çok iyi ve güçlü profesörlerdi. Ben çok memnun kaldım yani. Okul Prati'de, bana göre Roma'nın en güvenli bölgesi Prati. En güvenli, en gelişmiş, en gezilebilecek bölgesi. Çok öğrenci bölgesi değil ama gene de ben çok memnunum yani okulun konumundan da kendisinden de.
Benim için zor değildi. Sınav sistemimiz şöyle, bizim üniversite değil, business school olduğu için diye düşünüyorum. Online'dı. Online testlerimiz oldu ve tabii assignmentlerimiz oldu. Onun dışında şu an tez yazmaya başladık. Tezimiz olacak. Bu şekilde. Yani sınavlar zor değildi, zorlayıcı değildi ve online'dılar test olarak. Konuyu geçen hafta seçtik. Management Strategies of an International Company. Yani şu an 4 kişilik bir grup olarak tezimizi hazırlayacak. Bize mentor olarak bir hoca atandı tabii ki. Daha yeni başladığımız için çok fazla yorum yapamayacağım ama yani ben şu an için memnunum hocamızdan. Şöyle, üniversite olarak kıyaslamam doğru olur mu bilmiyorum çünkü ben üniversitede okudum. Şu an gittiğim okul business school, o yüzden farklı eğitim bakış açıları var ama burada şunu söyleyebilirim fark olarak sanırım bir tık daha kolay. Yani devlet okullarını bilmiyorum. Özel okullar bir tık pahalı çünkü kuru açıkçası çevirince biraz pahalı. Yapılmayacak bir şey değil. Bir de bildiğim kadarıyla İtalya bursa verir öğrencilere. O yüzden o çok büyük bir avantaj. Önce sınava girerek seçilmek için eğer sınavı geçersek bir takım işte görüşmelerimiz falan olur. Bunun doğrultusunda okulumuzun full time olması şartı var. Minimum bir yıl olması şartı var. On campus olması şartı var. Ve Kıbrıslı olma şartı var öğrenciler için. Burs şu şekilde 7000 euroya kadar okulu karşılar ve belli bir ücretle yıllık yaşam ücreti olarak verir. Böyle. Kiralar çok pahalı maalesef. Ev bulmanın zor olmasının yanında kiralar da aşırı pahalı. Ama dediğim gibi yani bir sürü burs seçeneği var. Benim için zorlaştırmadı. Yani İngilizce bilmeyen İtalyanlar var, daha büyük yaşlı İtalyanlar. Ama ben hiç hiç zorlanmadım yani hiçbir İtalyandan veya hiçbir arkadaşımdan hiç zorlanmadım dil konusunda, bilmiyorum. İtalyancam şu an yani A1 belki var ve yaklaşık 6 aydır buradayım. Hiç zorlanmadım. Benim lisans diplomam finans alanında. O yüzden finans alanında ilerlemeyi düşünüyorum. Şu anda Türkiye'de ve Kıbrıs'ta bu alandaki şirketlere iş başvurusu yapıyorum yani şu an.
Ben kesinlikle gelmelerini öneririm. İtalya'nın kesinlikle yaşanılması gereken bir şehir olduğunu düşünüyorum ve buraya geldikten sonra zaten bütün Avrupa'yı da gezebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi eğitim çok böyle sıkı ve katı değil. O yüzden öğrenciler gayet rahat yaşayabilir. Kültürel bir takım etkinlikler yapsınlar. Çünkü ben çok yapamadım. Mesela ben henüz Vatikan'ı görmedim. Yani Vatikan'a tabii ki gittim ama içine girmedim. Çünkü şey olur buraya geldikten sonra hani bir iki günlüğüne gelmediğimiz için, tatile gelmediğimiz için yani ben turist değilim zaten burada yaşarım. O yüzden istediğim zaman giderim, istediğim zaman görürüm. Ama hiç öyle olmaz aslında, bir bakmışsınız. Günün sonunda 6 ay sonra sadece Kolezyum ve işte birkaç müze görmüş olmak bilmiyorum, bence üzücü. Kültürel etkinliklere daha fazla katılmak gerektiğini düşünüyorum.